Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan Brawl Stars oynayacağız. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars eski ekranına geri döndü. Bir dakika. Supercell yazısı çıksın. Biraz bekleyelim. Evet. İşte karşı eski ekrana geri geldi arkadaşlar.
This is so lame.
Arkadaşlar diğer arkadaş arkadaşlar diğer Brawl Stars videosu da kimi açıyordum bilmiyorum ama şu anda Max'i açıyorum. Bunlardan da hangisini açayım yorumlara yazın. Ben henüz karar veremiyorum. Ama siz karar verin. Hangisini seçeyim yorumlara yazın. Spike'ı seçmek istemiyorum ama sizin önerileriniz, hadi bakalım. Evet, Edgar'la oynuyordum en son.
You have been bested.
Hiç Mortis oynayasım yok ya. Bu arada arkadaşlar Piper'ı ve Stu'yu açtım en son.
Bless your heart.
En son. Piper Star hediyesinden çıktı. Stu'yu da Star yolundan açtım. Evet, Daryl'i de açtım. Daryl'i, Daryl'i de açık. Evet, kimi seçsem? Stu'yu seçeceğim arkadaşlar. Bu arada Stu'yu da oynamayı seviyorum. Hesaplaşmayı da çift yapalım. Onda daha fazla görev var. Evet. Eski Brawl Stars ekranına. Neyse. O yanında Bro Hacker Brock var. Vay be. Neyse. Bu arada arkadaşlar Primo'nun yeni rozeti. Bu arada arkadaşlar Primo'nun Neyse dönüyorum. Vallahi arkadaşlar. Neyse ben kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kaç kaç. Gel bakalım Brock'cum. Primo Primo Primo. Evet, birinci olduk. Evet, ilk elde görebilmedim ama. Her neyse, beş yüz beş yüz otuz iki tane. Evet. Görevlere bakalım şöyle. Bunlar var. Hiç çevrim içi olan biri yok ya. Bu arada benim başımda niye kral tacı vardı anlamadım. Şu star yolunu bir kontrol edelim. Evet, Max burada.
Burada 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 kimi seçeceğim? Bu iki yerde kimi seçeceğim? Bu üç yerde kimi seçeceğimi belli ettim arkadaşlar. Burada burada Rick, burada Tick'i açacağım. Burada P, burada Pam'i açacağım. Jessie annesine kavuşur. Burada da Jin karakterini yani Gene'yi açacağım. Neyse. Şuraya devam etmeye
The pan flute is in the kitchen.
burada Pam'i seçeceğim çünkü özel gücünde çünkü çok güzel. Çok seviyorum. Burada tabii ki Squeak'ı açacağım. Burada Amber'ı açacağım. Sonra bunlar bunların hepsi tekli zaten. Arkadaşlar bu arada Surge arkadaşlar bu arada Surge ile başka başka efsanevi karakterler tercih ederse kesinlikle Surge'ı açın. De, ben deneme maçına girdim. Vallahi kazan, kazandım. Neyse. Şöyle Drago yeni karakter. Evet, biraz daha bakalım. Teho. Arkadaşlar benim annemin telefonunda da Brawl Stars var. Onda Pearl ve Larry ve onda Pearl ile bu bu karakter Larry ve Larry. Annemin telefonunda Star, Star, Star hediyesinden açtım bu ikisini. Hatta bunda kostümü var bende. Neyse devam edelim. Evet. Lily'den sonra bitiyor arkadaşlar. Lily'den sonra şöhret yani bitiyor. <laughs> Evet, bu kadar. Şimdi çıkalım. Bu arada devam edelim. Evet, bayramın son günü Brawl Stars videosu çekiyorum. Bu yanımızda mister P var, güzel. Arkadaşlar bilmeyenler var. Nita, Nita ve Leon kardeş ve Steve Janet ve Bonnie'nin amcası, üvey amcası yani. Evet, özel gücüm dolu. Neyse söylerdim de.
Pekala yendi ve kazandık. Evet arkadaşlar, bu da bu mister P varmış. Yine eğlenceli olmadı. Evet. Ender geldi. Ender geldi. Bari destansı vereydim. Neyse ya. Max'i açabilmem için kaç tane şey lazım bilmiyorum ama dört yüz tane yeter mi acaba? Yok ya, yetmez. dört yüz tane yetmez buna ya. yüz altmış bir elma. Bir de şimdi Max'i yüz altmış bir elmasla açabilirim ama benim sadece on, on elmastan az var. Aha. Bu ikisi aşamalı oynuyor. Davet etsem yok ya, tek başıma oynarım. Şu dinozordan çok gıcık oluyorum ya. Televizyonda televizyonda Maysa ve Bulut var arkadaşlar. Neyse boş ver. Ulan gaz. Sana Bonnie'yi verirdim var ya. İkisi de aynı yaşasın. Sana Bonnie'yi verirdim ya. Yedi arasına çağırıyor. Abi ya. Hesaplaşmaya hangi ara geldik abi? Annem takım arkadaşlar. Aha şurada Frank. Ana şimdi gittik. Ben demiştim gittik diye. Neyse en azından üçüncü olduk. Ulan gaz. Ulan gaz. Sen, sana o bombayı vermez. Aha. yedi yüz. Tamam. On elmas. Ama yetmez. Dur şundan Zaten bir takımda mı? Neyse boş ver. yüz altında ne yapayım ben? Bana Max'i açmak için kredi lazım.
Kaka! Bunun en sevdiği karakter Crow'muş arkadaşlar.
Wow, hardcore.
Benimki de Edgar, benimki de Edgar.
YOLO! Woo!
Gördüğünüz gibi profilim böyle. Bu gruptayım. Davetle, davetle girdim. üç yüz, üç bin yüz kupayım. En sevdiğim savaşçı Edgar, oyuncu, oyun sim, oyuncu simgem. Oyuncu simgem. Edgar, adım KayraXD otuz bir. Savaşçı kartı da da bunlar var. Üf, evet, biraz daha oynayalım. Dur şunu sil. Şunu kapat. Evet, biraz daha oynayalım. Yani hemen videoyu bitirecek değilim, değil mi? İnşallah izlersiniz. Bir tane karakter vardı ki. Na, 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 na. Godzilla şehir yıkımını hatırlayan var mı arkadaşlar? Ha. O sırada kötüler. Ha? Sen var ya. Sen öldüm ya. Oğlum üçüncü olduk ya. Ben niye yokum ya? Neyse hadi ben de tekrar oynayayım. Zaten zaten hiçbir şey yapamadık. Yanımızda Shelly var yine. Spike ve Squeak. Bu takımda Spike ve Squeak vardı. Ama siz öldürmez. Ben sizi öldürmezdim. Oğlum ben sizi öldürmezdim. Kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç. Kaçırsaydım var ya. Buraya bak ya, sonuncu olduk. Hiç. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone ol, like atın ki serinin devamı gelsin. Herkese tekrardan iyi bayramlar.